Tren Ankara'dan yola çıktı, Eskişehir'e doğru gidiyor. Biz de eğer arkadaşlarım bağlantıyı sağlayabilirlerse ikinci defa yüksek hızlı trenden o sohbeti yapacağız ama biz sizinle kaldığımız yerden devam edelim. Az önce Yasemin Küçükkaya konuyla beraber e, bizim de konuştuğumuz başlıkları geçtiler. Orada eksik kalan bir yer vardı. Biz isterseniz onu dolduralım. Bu projenin, bu projenin devamında eklemlenecek projelerle beraber Türkiye için ne anlama geldiğini konuşuyorduk. Bir Interrail örneği üzerinden gidecek olursak mesela e, ekonomiye, siyasete nasıl etki edeceğini konuştuk ama sosyo-kültürel anlamda acaba ne ifade ediyor? Mesela Avrupa Birliği gibi bir barış projesi olarak başlamış bir şeyin ulaşım ayağı Interrail ve Avrupa'da, Avrupa'nın dışında pek çok ülke e, raylı sistemde öğrenciler özellikle e, seyahat ediyorlar, gidip geliyorlar. E, bunun etkilerini konuşalım istiyorum. Eğer zamanımız varsa diye soracağım yönetmen arkadaşımıza. Çünkü e, şu anda da canlı olarak izleyicilerimiz ekranlarından görebilirler. Hızlı tren şu an Eskişehir'e vardı ve e, Başbakan Recep Tayyip Erdoğan da o trende. Başbakan Erdoğan burada hem cuma namazını kılacak hem de daha sonra halka hitap edecek. İşte şu sıralarda da Eskişehir Garı'nda bir hareketlilik yaşanıyor. Biz dilerseniz sizinle bu konuyu konuşalım. Gelişmeler oldukça da canlı olarak aktarırız izleyicilerimize.
Efendim özellikle mesafeler kalkacak ve bölgeler arası kalkınmışlık farkı kalkacak. Zaten Türkiye'nin son yıllarda yaptığı en önemli şey o. Yani Türkiye'nin doğusunda ne varsa batısında o veya batısında ne varsa doğusunda o, kuzeyinde ne varsa da güneyinde o olsun politikası çerçevesinde her yere erişmek, aynı zamanda bölgesel arası farkı ortadan kaldırmak demek ki Türkiye'nin doğusundaki insanlar batısına veya herhangi bir yerine raylı sistemle çok hızlı erişebildikleri zaman, gidip oradaki kültürü görüp yaşayıp paylaştıkları zaman veya batıdaki gelip doğudaki kültürü çok daha rahat görebildiği zaman, işte o zaman insanlar birbirini daha iyi anlayabilecek ve eminim ki daha çok kaynaşabilecek ve değerlerimizin de farkında olacağız sosyo-kültürel olarak. Bu sistem dediğiniz gibi Avrupa'da belki ülkeler arasındaki farkı ortadan kaldırdı. Bizde de e, büyük bir coğrafyadayız, büyük bir ülkeyiz. E, çok farklı e, kültürlerimiz var Türkiye'nin her yerinde. E, geçmişten e, etkilenen e, ve günümüze gelen, günümüzden geleceğe taşınan, e, eminim ki raylı sistemin bu kadar birbiriyle şehirleri entegre etmesi sonucu insanlar birbiriyle çok daha kaynaşacak, çok daha birbirini anlayabilir hale gelecek. Ve empati dediğimiz şey, eğer siz görmüşseniz empati yapabilirsiniz. Görmüşseniz kendinizi karşısındakinin yerine koyabilirsiniz. Yoksa İstanbul'daki bir Kars'ı bir Hakkari'yi görememişse kendini Kars'ın Hakkari'nin yerine nasıl koyabilsin?
Koyması mümkün değil.
Veya Kars'taki Hakkari'deki İstanbul'dakini sadece televizyondaki birkaç tane programda gördüğü belki de oradaki nüfusun binde biri olmayan kesitin yerine koymakla İstanbullu'nun, Ankaralı'nın yerine koyamaz. İşte gelecek, görecek ve fark olmadığını ve aslında bu coğrafyanın ortak değerimiz olduğunu ve geçmişimizin de bizi geleceğe taşıyan ortak değerimiz olduğunu görecek. Bakın trenden girdik, nereye geldik? Yani kolay erişim, kolay ulaşım, e, mesafelerin kalkması, aynı zamanda kaynaşmak demek, aynı zamanda e, inşallah gelecekteki büyük Türkiye birlikte büyük adımlar e, atabilmek demek. E, özellikle son yıllarda havacılık sektöründeki gelişmeler Türkiye'deki insanların başka yerleri görebilmesi ve anlayabilmesi adına çok önemliydi.
Görmesi açısından
Ama raylı sistem onunla kıyaslarsanız çok daha büyük kitleleri çok daha rahat götürebilen bir sistem ve beraberinde de, çünkü kapıdan biniyorsunuz, Ankara'nın merkezinde biniyorsunuz, İstanbul'un merkezine gidiyorsunuz.
erişilebilir olacak. Merkezinde iniyorsunuz.
Havaalanına gitmekte, havaalanından tekrar şehir merkezine gelmekte diye ayrı bir ihtiyaç hasıl olmayınca raylı sistem bu işi çok daha rahat yapabilecek ve programın bazı yerlerinde söyledik. Tabii önemli olan sadece Ankara'dan İstanbul'a değil, bunların devamı olan diğer raylı sistemlerle birlikte Türkiye'nin her yerine ulaşabilmek ki bu çok önemsediğimiz, benim de açıkçası çok önemsediğim bir şey. Bir Karslı'nın trene binerek Ankara'ya gelmesi, Ankara'dan İzmir'e, Antalya'ya, efendim Karadeniz'e gidebilmesi başlı başına bir değer olacak ve sosyo-kültürel olarak da hem kaynaşmamızı hem birbirimizi daha iyi anlayabilmemizi hem ülkemizi özellikle geleceğe taşırken çok daha sağlam bir zeminde geleceğe yürümemiz anlamına gelecek. O yüzden raylı sistemi sadece bir yolcu ve yük taşıma olarak görmememiz gerekiyor.
Önemli. Siz konuşurken bir taraftan da izleyicilerimizle Eskişehir Garı'ndan canlı olarak görüntüleri paylaştık. Ee, siz de söylediğiniz bütünleşme açısından hem yurt içi hem yurt dışı ile beraber çok önemli bu. Ee, bir aralar çok kullanılan bir e, mottoydu diyeyim. Gidemediğin yer senin değildir diye. Gidemediğimiz yerler bizim değil. Ne kadar çok yere ne kadar kolay erişebilir olursak bu her yeri tanıma, bilme, insanın yurdunu, değerlerini bilip sahip çıkması açısından da çok önemli. E zaten Avrupa'ya gidip bu iyi işleyen raylı sistemleri gören insanların da çok temel taleplerinden birisiydi bu. İşte yüksek hızlı tren, daha geniş raylı sistem ağları. Az önce İstanbul'da Yasemin Küçükkaya e, akademisyen konuğuyla beraber konuşurken Profesör Doktor Recep, e, Recep Bozlan Rotterdam Limanı örneğini verdi. Sizin de söylediğiniz gibi bu liman Avrupa'daki diğer ülkelerinde raylı sistemleriyle bütünleşik olduğu için Avrupa'nın en büyük limanı dedi. Biz de bunu az önce konuştuk. Türkiye zaten coğrafi olarak doğal bir güzergah ama bunu raylı sistemle, e, havaalanlarıyla, diğer ulaşım yollarıyla birleştirdiğimiz zamanda da çok daha e, yüksek kalitede ve bölgesi içinde önemli bir ağ çıkıyor ortaya. Lojistik anlamında da e, önemli olacak değil mi?
Efendim e, Rotterdam'ı gördüm. Rotterdam limanını gördüm. Ben aynı zamanda bir denizciyim, onu da e, söyleyeyim. E, çok da güzel tarif ettiniz. Rotterdam limanı kendi büyüklüğüyle anlam ifade etmiyor. Bağlantılarıyla, hitap ettiği coğrafyayla anlam ifade ediyor ve geri sahadaki demir yoluyla veya deniz yoluyla taşınacak yüklerin geldiği, elleşlendiği, istiflendiği, paketlendiği diyelim veya konteynerlara yüklendiği geri sahadaki lojistik üssüyle anlam ifade ediyor. E madem Rotterdam böyle, Türkiye niye olmasın? Rotterdam limanı tek başına Türkiye'deki bütün limanların elleşlediği yük kadar yük elleşliyor. E böyle bir coğrafyadaysak niye biz birkaç tane Rotterdam yapmayalım diyelim. Böyle olunca işte Türkiye'de Çandarlı'da şimdi büyük bir liman yapıyor Rotterdam gibi. Mersin'de yeni bir konteyner limanı yapıyor Rotterdam gibi. Filyos'ta yeni bir konteyner limanı <clears throat> planlıyor. Raylı sistemleriyle birlikte, ağır sanayi üssüyle birlikte planlıyor. Söylemiştik, birlikte planlarsanız anlam ifade ediyor. Türkiye bunları planlıyor ama bunları planlarken de bütün bunlara demiryolu bağlantısı ve yine planlıyor.
Zaten muhtemelen bu limanların can damarı olacak bu muhtemelen.
Ve yine evet kesinlikle ve yine bir şey daha planlıyor. Türkiye'nin birçok yerinde özellikle demiryolu anlamında lojistik üsler oluşturuyor. Lojistik üs nedir? Yük gelir, orada elleşlenir, ayrıştırılır, üretim yapılır, ham madde gerektiğinde mamul maddeye döner ve bunlar o coğrafyadan tekrar dağılır. Türkiye'nin birçok yerinde demir yolları anlamda lojistik merkezleri kurulmaya başlandı. Kemalpaşa Organize Sanayi Bölgesi'ni konuşmuştuk mesela. Orada bir lojistik üs kurmazsanız, siz demir yoluyla entegre yapmazsanız işte tek tek kamyonlarla yük taşımayla bu iş olmaz. Kemalpaşa'dan taşıyacaksınız, efendim İzmir limanına getireceksiniz, orada yeni bir aktarma yapacaksınız. Bunlar hem zaman kaybı hem para kaybı demek, hem yükün risk altında olması demek. Halbuki bulunduğun yerden, bulunduğunuz yerden direkt vagona yükleyeceksiniz ve lokomotife bağlayacaksınız, gidecek. Onun için Türkiye'deki lojistik merkezleri çok çok önemli. Birçok yerde başladığı, her yer, yani batısında doğusunda, işte İzmir'de başladığı gibi Ankara'da da var, işte Sivas'ta da var, Erzin, Erzurum'da da var, Kars'ta da var. Kars'ta da şimdi Bakü-Tiflis-Kars Demiryolu ile birlikte demiryolu için lojistik merkezi kuruluyor. Şu an projeleri hazırlanıyor mesela. İnsanlar diyecek ki ya ne olacak ki Kars'ta bir lojistik merkezi? Halbuki öyle değil. Bulunduğunuz coğrafyadan yararlanmak istiyorsanız, bulunduğunuz coğrafyadaki yükleri toplayıp oradan da dağıtmak istiyorsanız, ekonomik olarak bundan yararlanmak istiyorsanız bunun altyapısını oluşturmanız lazım. İşte mesela Kars Lojistik Merkezi bu anlamda çok önemlidir ama bu bir örnekti. Türkiye'nin şu an on sekiz yerinde bu tip lojistik merkezleri kuruluyor ama kesinlikle bunlar on sekizde kalmayacak. Çok daha yaygınlaşacak. Çünkü lojistik merkezi ile demiryolu taşımasıyla limana bağlantı olan raylarınızla ve karayolları bağlantılarınızla eğer bütün bu taşıma türlerini arka plandaki gerekleriyle birlikte entegre ederseniz işte o zaman ekonomik olarak çok daha faydalanabilir ve konumunuzdan çok daha yararlanabilir oluyorsunuz. O yüzden Rotterdam örneği çok önemliydi. Türkiye inşallah bunların farkında olarak bütün taşıma türlerini birbiriyle entegre ediyor ve bu anlamda da e, ciddi adımlar atıyor.
İşte bu örnekleri biz böyle biraz daha yüksekten baktığımız zaman fotoğrafa, faaliyete geçenin sadece İstanbul-Ankara arasındaki bir yüksek hızlı tren projesi olmadığını da görmek daha mümkün. Şimdi e, yeni bu özelden biraz daha genele doğru gidelim. Özellikle altını çizdiğiniz Kars'tan Tiflis'e gidecek ya da Türkiye'yi Orta Doğu'ya, İran'a ya da Avrupa'ya bağlayacak hatlar konusunda acaba bir ajanda, bir takvim var mı? Bunların ne zaman hayata geçmesi öngörülüyor bu projelerin?
Efendim, e, mesela Bakü-Tiflis-Kars projesi bu sene sonunda en geç iki bin on beşte hizmete girecek olan bir proje. E, bu çünkü devam ediyor, bitiyor. E, ayrıca az önce bahsettiğimiz birçok yüksek hızlı tren var ki mesela Ankara-Sivas iki bin on yedide bitecek. Ankara-İzmir iki bin on sekizde bitecek. E, Bursa-Bilecik, çünkü Bursa'daki sanayiyi de Bilecik üzerinden hem İstanbul'a hem Ankara'ya bağlamış olacağız. Yani omurgaya bağlamış olacağız. O da şu an inşaatı devam ediyor. iki bin on sekizde bitecek. Konya-Karaman şu an inşaatı devam ediyor. iki bin on yedide bitecek. Ve daha sonra Sivas'ın Kars'a bağlanması, Karaman'ın Mersin Adana'ya yani Akdeniz'e bağlanması, Eskişehir'in Kütahya, Afyon, Burdur üzerinden Antalya'ya bağlanması, Ee, yine Ankara'nın Çorum, Samsun'a bağlanması, Erzincan üzerinden Omurga'nın Trabzon'a bağlanması. Bütün bunlar da iki bin yirmi üç hedeflerinde bitirilmesi öngörülen projeler. Yani çok uzun vadeler gibi gözüküyor ki demiryolu projelerinde iki bin yirmi üç artık uzak bir zaman değil. Ve bir şey daha, e, geçmişte Türkiye'de insanlar bir takım şeyleri hayal ederlerdi. Sonra hayallerin gerçekleşmeyeceğini görünce de vazgeçerlerdi. Yeni hayaller kurmaktan da imtina ederlerdi. Ama halbuki ufkunuz hayallerinizle ve yapacaklarınız da ufkunuz da sınırlı. Eğer bir şeyleri hayal edemiyorsanız kendinizi geliştiremezsiniz. Ama Türkiye şunu gördü ki hayal edeceksiniz. Özellikle son yıl, on yılda hayallerin gerçekleştiğini gördü. İşte yüksek hızlı tren gerçekten bir hayaldi ve birçok kişinin inanmadığıydı. Marmaray hayaldi, birçok kişinin inanmadığıydı. Üçüncü köprü hakeza. İnsanlar gördü ki hayal edilince yapılıyor. Demek ki yeni şeyler hayal etmek lazım. Demek ki bunlarla da imtina etmemek lazım ve dokuz yılları, on yılları değil yirmi yılları, elli yılları kesinlikle planlamak gerekiyor. Çünkü küçük küçük parçalar tek başına çok anlam ifade etmez. Eğer uzun vadede bu küçük parçaları birlikte planlarsanız adeta bir Lego'nun parçaları gibi.
Önce karşınızda dizerken hiçbir anlamı ifade etmeyen küçücük küçücük parçalar gibi gözükür ama parçalar tamamlandığınızda karşınıza çok güzel bir manzara çıkabilir. Ama hangi manzarayı çıkaracağınızı bilmeniz lazım. İşte doğru planlayacaksınız. Büyük parçayı oturtacaksınız. Sizin dediğiniz gibi tepeden bakacaksınız. Ve sonra küçük parçaları yaparak büyük parçayı tamamlayacaksınız. Onun için de kesinlikle yirmi yıllık, otuz yıllık, elli yıllık planlamalar yapmak gerekiyor. Ve bu planlamaların da arkasından gitmek gerekiyor. Türkiye son dönemlerde bunu gördü. Gerçekten ben bu konuda özellikle yüksek hızlı tren başta olmak üzere Marmaray gibi projelerde Türkiye'nin hayallerinin gerçekleşmesine sebep olan Sayın Başbakanımızın o engin ufku, bu projelerin arkasındaki dik duruşu, e, adeta bir takım zamanlarda engeller çıktığında, tökezlemeler çıktığında hiçbir şekilde vazgeçmeyin, sonuna kadar projenizin arkasında durun deyişi. Onunla birlikte eski Ulaştırma Bakanımız Binali Yıldırım'ın gerçekten bu projelere gece gündüz nasıl katkı koyduğunu bizzat yaşayan biriyim. Ee, onu gördüm, ona çok çok teşekkür etmek gerekiyor. Demiryolları Genel Müdürümüz Y H T konusunda özellikle gecesini gündüzüne çok kattı. Onu biliyorum. Ee, ekipleriyle birlikte, tabii tek başına olmuyor. Hükümetleriyle, ekipleriyle, uzmanlarıyla, işçileriyle, yüklenicileriyle birçok kişinin emeğine şahit olmuş biri olarak onların hepsine çok çok teşekkür ederim. Yeni Ulaştırma Bakanımız ekibiyle gecesini gündüzüne katıyor.
Hı hı.
Projelerin bir an önce bitmesi ve insanımızın hizmetine girmesi adına onların hepsine gerçekten teşekkür ederim ve
A'sından Z'sine herkese, işçilere icabında bir bardak su vermek suretiyle de bu projeye katkısı olmuş herkese diyelim biz de.
herkese.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Konuğumuz oldunuz. Projeyi enine boyuna konuştuk sizlerle. AK Parti Kars Milletvekili Ahmet Arslan'la beraber bugün hayata geçen İstanbul-Ankara Yüksek Hızlı Tren Projesi'ni konuştuk. Ankara'dan, Eskişehir'den, İstanbul'dan canlı bağlantılar yaptık. Tren sabah Ankara Garı'ndan hareket etti. Şu sıralarda Eskişehir'de durdu. Başbakan Recep Tayyip Erdoğan ve beraberindeki heyet şu sıralarda Eskişehir'deler. Eskişehir'de hem cuma namazını kılacak Başbakan Erdoğan, ardından da halka hitap edecek ve yüksek hızlı tren bu bildiğimiz güzergahından asıl bundan sonra başlayacak macera İstanbul'a gidecek. Şu an için tasarlanan son durak Pendik olacak. Pendik'te de akşam saatlerinde Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın yine halka hitap etmesi bekleniyor. Biraz toparlayacak olursak projenin detaylarını, beş yüz on bir kilometre uzunluğunda kırk kilometreden daha fazla bir kısmı tünel, on dört kilometreden daha uzun viyadüklere sahip, elli iki köprü, iki yüz on iki adet alt geçit ve üst geçit var. Ancak konuştuğumuz gibi, özel yayın boyunca konuştuğumuz gibi bu proje sadece İstanbul ve Ankara gibi iki büyük şehri bağlayan bir proje değil. Türkiye'ye kısa, orta, uzun vadede bölgesinde de çok önemli ekonomik ve siyasi, kültürel kapılar açacak bir proje. Biz de özel bir yayınla bu projeyi detaylandırmaya çalıştık. Saat başında yine gelişmelerle karşınızda olacağız.